Yolda muhtarımızla karşılaştık. Yollar bayağı bir bozulmuş. Su yolu da olsa bozulmuş. Çünkü buradan araçlar da gidiyor biraz yavaş yavaş olsa. Her türlü amaçla kullanılıyor bu yol. Yangın ekipleri müdahale etmek için, işte orman işletme araçları olsun. Ama yol bozulmuş. Şöyle aşağı göstereceğim. Bir hayli uçurum oluşmuş. Bakın yolun bulunduğu yere şöyle aşağı doğru, dereye doğru. Şimdi onu yapmak için kepçe getirmişler işte. Onu yapmaya çalışıyorlar. Yolda muhtarımızla karşılaştık. Ali Kılınç. Daha önce kendisiyle bir röportajımız vardı. Diğer kanalda kaldı o röportajlarımız. Diğer muhtarlara inat. Gerçekten öyle gereksiz gereksiz her şeyle uğraşan muhtarlara inat. Hafta sonu bugün cumartesi günü bile dağlara çıkmış, işte o köylerin suyuyla ya da işte o yerdekilerin suyuyla ilgilenmeye çalışıyor. Görmüş olduğum işine hakim, çalışkanlığıyla gerçekten takdir ettiğim kişilerden bir tanesi.
Allah razı olsun.
Bugün ne için geldiniz onu da bir soracağız kendisine, ne yapıyorsunuz bu dağ başında? Şu an yaklaşık şehirden 20 kilometre var değil mi uzaklıkta?
Var.
Yani kuş uçmaz, kervan geçmez, başına bir hal gelse kimsenin haberi olmaz bir yerde.
Rahat var.
Ben hadi yürüyüş yapıyorum ama muhtarım ne iş yapıyor?
Şimdi bugün biz de Allah nasip ederse sağ olsun İskenderun Belediye Başkanımızdan makine aldık, kamyon aldık. Yaylamızın Gümüşoluk mevkiindeki gözlerimizden suyun bağlantılarını yapacağız.
Bu arada Gümüşoluk dediğimiz yer ben biliyorum harika bir suyu var, muhteşem suyu.
Evet.
Yani herkesin o sudan içmesi gerekiyor. O suyu yaklaşık var değil mi buradan bir 15-20 kilometrede buradan var ya.
Yok, şu anda ortalama 4-4,5 kilometre gerisindeyiz.
Öyle mi? 5 kilometre gerisinde öyle mi?
Ha, ortalama.
O suyu oradan
Evet, şimdi o suyu biz geçen yaz borularımızı çektik. Sezon sonuydu. Borularımızı çektik. Borularımızın yaklaşık 3 kilometrenin bağlantılarını yaptık. Geri kalan 1-1,5 kilometrenin bağlantısını yapacağız. Maşonlama yapacağız.
evet,
Bunu yapmamız için de tabii ki oraya pick-up'la falan gideceğimiz için derelerimiz maalesef seller kışın bozmuş.
yolları düzenliyor.
Şimdi bunların deprem, zaten deprem en büyük zayiatı deprem vermişti dağlarımıza.
Deprem de bir hayli değil mi? Depremde arkadaşlar bu arada dağlarda deprem dolayısıyla ciddi anlamda göçükler, yıkıklar olmuş. Bu işte suyun kaymasına, su borularının parçalanmasına, yolların çökmesine çok ciddi zararda tahribatlara ulaşmış.
Evet.
Bunun yapımını.
Tabii ki şimdi tamam İskenderun merkezli bir yıkımdı ama biz köylerimizde bunu çok hissetmedik ama biz daha sonraki birkaç ay sonrasında yaylalarımıza çıktığımızda yaylaları vurduğunu gördük. Yani dağları vurduğunu gördük, su gözlerini vurduğunu gördük.
Evet, değil mi? Birçok yere yarıklar oluşmuş.
Tabii yarıklar uçmuş, yollarda 150 metre uzunluğunda, örnek veriyorum 3 metre derinliğinde ağaçları yutaraktan fay hattının geçtiği noktaları gördük.
Çukurlar, o.
Tabii ki bizim de dağlarımızı vurdu.
Evet.
Şimdi biz de bu şebekesini aktif, su şebekesini aktifleştirebilmek için tabii yaylacılar artık taşındı, su sorunumuz var.
Evet, şu an yaylaya.
Yani şimdi her şeyi devletten, belediyelerden beklemek gerekmiyor. Biz burada
Bu arada asıl bir azamız var. Oraya saklandı kendisi. Pek gözükmüyor. Hasan abi neredesin Hasan abi? Burada mısın? <laughs> Gerçekten yaşına rağmen göremiyorum Hasan abi.
Şöyle bir el salla. Evet, orada Hasan abi. Yani takdir edeceğim insanlardan bir tanesi. Sadece görevi gereği değil. Allah rızası için çalışan. Aza herhangi bir şey yok ama sorumluluğu yok belki ama nerede görse muhtarımla beraber bak ki o da onu da görüyoruz orada. Şu an oturmuş biraz dinleniyor. Evet.
Yani şimdi biz bu sularımızı, yollarımızı yaparken tabii ki başında durduğumuz zaman en azından konuya hakim, bölgeye hakim oluyoruz.
Tabii ki. Değil mi?
Vatandaşın sorduğu soruya çok rahatlıkla gönülden cevap verebiliyoruz. Halkımız da bu konuda zaten bizi arayıp şey yapıyor. Bilgisini çok rahat alabiliyor. Yani biz şunu yapmıyoruz. Ya 185 arayın suyla ilgili bizi ilgilendirmiyor.
Böyle şey olmaz. Evet.
Parayı ben almıyorum, faturayı onlar alıyor. Veya işte TEDAŞ arayın 186'yı beni ilgilendirmiyor diye bir mantık yok bizde.
Bu iş gönül işi.
Çünkü biz devlet ile, devlet kurumları ile vatandaşın arasındaki bir aracıyız.
Allah, evet. Süper.
Yani devletimiz bize Allah razı olsun bir yetki vermiş, insanlarımız da mührü teslim etmiş.
Süper.
Yani herkes bu anlayışla çalışması gerekiyor. Çünkü biz halkın içinde halkın sorunlarını dinleyerek çözmeye çalışan seçilmiş kişileriz.
Bunu da diğer muhtarların da izlemesini istiyorum özellikle.
Yani
Sadece işi muhtarım görevim değil ya da var şeklinde değil de işi biraz da gönüllülük esası.
evet, kesinlikle.
Allah rızası için.
Kesinlikle.
Ya şu insanlarla yüz yüze geliyoruz.
Tabii ki.
Geldiğimiz zaman şu insanlara evet böyle bir şeyler yapabildik diyebilmenin değil mi?
Ha yani şimdi biz şunu tabii ki üstesinden gelemeyeceğimiz, altından kalkamayacağımız bir iş olursa da, yukarıda çözemediğimiz bir sorun olsa da halkı ben örnek veriyorum toplayıp istişare yapmayı seven bir insanım.
Mutluluğu.
Mesela bu diğer yaylamızdaki yani Bitişik Yaylası'nın yine merkezindeki depo sorunu vardı. Depo sorunu çok uzun zamandır bekledik. Ama Hatsu bir türlü o işle alakalı işte personel en son rahatsızlanınca camide halkımızı topladım. Cuma namazı sonrası dedim ki durum böyle böyle. Hatsu yapmam demiyor. Yaparım diyor ama benim örnek veriyorum 15 günlük 20 günlük bir zamana ihtiyacım var. Personelim gelecek. Ama ben ne dedim? Arkadaşlar bakın istiyorsanız ben müsaade istedim. Biz kendimiz imece usulü yapabiliriz. Ne diyorsunuz? İster 20 gün bekleyin ama istiyorsanız hemen bugün başlayalım. Dediler ki hemen bugün başlayalım. Elhamdülillah. Hemen bugün başladık. Biz kısa sürede depomuzu aktifleştirip depoya suyu akıttık. Şimdi buradan gelen Gümüşoluk suyunu da aynı dediğim depoya akıtırsak ondan sonraki su sorunumuz Allah'ın izniyle kalkacak.
Kattığımız su sorunumuz ciddi anlamda.
Yani bunu belediyeyi bekleyeyim, devleti bekleyeyim. Böyle bir mantık yok. Devlet de biziz, belediye de biziz. Vatandaş her zaman için devletin zaten gönüllü bireyidir. Zaten herkes kendi sorunu kendisi istediği gibi başında bir baş olduktan sonra çözer zaten.
Kesinlikle.
Elhamdülillah bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz çalışmalara.
Şimdi muhtarım da dedi ki bu iş
Suyu akmıyor bitişi. Onda bu yol yaptım, onu da yapacağız de.
şimdi
Tabii işte onun mücadelesini veriyoruz. Şimdi buradan Nuh'a bir şey de duyurayım da.
bu
Şimdi bu Su yolunu yaptığımız zaman bir, Hatsu ekipleri dağdan yürüyerek önce dedenin eteğinde bulunan bitişik merkezli suyumuzun su patlağını yapacaklar dağda yürüyüp. Çünkü uzun bir metraj. Bu yol olmadan olmuyor. İkincisi bu yol olmadan yine şu olmuyor. Gümüşoluk'tan Bali'deki su depomuza dökülen Kabayre, Aşağı Demircik dibi, Bali, Yukarı Demircik dibi mevkini sulayan sulama suyumuz olan gümüş su içme suyumuz olan Gümüşoluk su şebekemizin şu anda bu yolunu yapacağız. Önümüzdeki hafta içi inşallah bu boruları da aktifleştirirsek oranın da suyunu verip inşallah yaylacılarımızı rahatlatacağız.
Evet. Aslında yaylamızda su problemi yok arkadaşlar. Yani genel anlamda her taraftan su kaynıyor ama söylemiş olduğu gibi muhtarımızın hem yollar çok kötü bir şekilde patlamış işte selden dolayı işte depremden dolayı borular zaten yok olmuş komple baştan sona kadar değişmesi gerekiyor ama ben inanıyorum ki hem köylülerin gayretiyle hem muhtarımızın gayretiyle hem belediyemizin gayretiyle, bu arada belediyemize de teşekkür etmek gerekiyor.
Tabii ki.
Umuyorum kısa sürede bu sorunlar da çözülecek. Daha güzel günler inşallah bizleri bekliyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bitişik'ten herkese selamlar.
Ali.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.